İstanbul Büyükçekmece'deyiz. Harika bir villadayız. on iki artı iki, iki bin iki yüz metrekare bahçe kullanım alanı var. altı yüz metrekarede kapalı alanı var. Çok heyecanlıyım. Gerçekten çok beğendiğim bir villa. Umarım en kısa zamanda satarım. Hadi gelin içeri bakalım. İki tane koridorumuz var sağ tarafta. Gösterelim. Dört tane hepsinin içerisinde tuvaleti, banyosu olan büyük odamız var. Diğer tarafta da bir artı bir bir küçük süitimiz var misafirler için. Burada ufak bir çalışma odamız var. Salonumuzda İtalyan malı parkeler kullanılmış. Tüm malzemeler birinci sınıf. İstanbul'un en büyük mimarlık firmalarından biriyle çalışmış mülk sahibimiz. Arkamız kapanmaz Büyükçekmece manzarasına sahip. Gelin devam edelim. Burası eğlence odamız. Yerden ısıtmalı bir kış bahçesi tasarlanmış. Burada oturma grubumuz var. Benim de çok sevdiğim bir bilardo masamız yer alıyor. Güzel bir vuruş yapalım. Devam edelim. Ankastrelerimiz SMEG marka. Burada bir saunamız var. Bakalım bir arkadaşımız içeride herhalde. Oytun ne haber? Nasıl gidiyor?
Süper.
Devam edelim. Saunamız ve şimdi bakacağımız oyun odamız evin tam merkezine yerleştirilmiş durumda. Burada bir harika ışık alan aydınlatma alanımız var. PlayStation odamız.
Emre sen daha iyi bilirsin herhalde, yarım basketbol sahası ölçülerinde tamamen profesyonel amaçla yapılmış bir basket sahamız var. Tam önünde bir futbol alanımız var. Villamızı gezdik, ne düşünüyorsunuz? Unutmayın, hayalinizdeki yatırımı Onur Söyler. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Videomu da beğenin lütfen.